Merhaba S Y M Oynuyor izleyicileri. Ee, sizinle tekrardan birlikteyiz ve tekrardan bir S C P ile birlikteyiz. Bu sefer korkunç olarak adlandırabileceğim bir S C P değil fakat ilginç bir S C P olarak ele alıyorum bunu. Daha önce size bahsetmiştim, S C P altı yüz seksen iki ve, e, S C P oyununun, e, ana karakteri olarak nitelendirebileceğim S C P yetmiş dokuzu konuşacağız. S C P yetmiş dokuz daha önce altı yüz seksen iki ile işbirliği bile yaptığı biliniyor. Ve altı yüz seksen ikinin tek konuştuğu şey S C P yetmiş dokuz. S C P yetmiş dokuz ile ilgili konuşacağız şimdi. E, yorumlarda mutlaka yorumların, e, düşüncelerinizi, yorumlarınızı da yazın. Tartışalım, konuşalım. S C P işini sizinle ilerletmek istiyoruz. Belki kim bilir Türkiye'de bir, bir Türk organizasyonu olarak bile devam ettirebiliriz. Çünkü S C P'nin Türkiye'de tabii bunu, bununla ilgilenenler var fakat dağınık hep böyle hani hep creepypastacılar falan onlar yan olarak yan veriyor. Yani ana olarak S C P benim gördüğüm yok. Eğer varsa ve siz biliyorsanız lütfen bana link, yorumlarda link atın, bana, e, bildirin. Söylediğiniz kanallara baktım. O, o kanalların da videolarını izledim. Gerçekten başarılı videolar. Ve, e, izninizle şimdi başlayacağım S C P yetmiş dokuza. Biraz uzattım bu giriş konuşmasını, kusura bakmayın. S C P yetmiş dokuzun klası Öklid, yani orta seviye. S C P yetmiş dokuz iki katlı kapısı olan bir odaya kilitlenmiş ve yüz yirmi wattlık bir güç piline bağlı. Güneş enerjisiyle çalışıyor şu an. Ve sadece le-, seviye iki izni olanlar girebiliyor odasına. Seviye iki izin hatırladığım kadarıyla sadece araştırmacılar ve araştırmacıların yardımcıları oluyor. Daha altı olmuyor. Ve onların üstü tabii ki. S C P yetmiş dokuz asla bir, e, telefon ağına, internete veya bir elektriğe bağlanamaz. Elektrik derken burada şebeke ağından bahsediyorum. Şebeke elektriğine bağlanamaz. E, S C P yetmiş dokuzun etrafında hiçbir şekilde bir kamera, cep telefonu tarzı şeyler ne S C P yetmiş dokuza bağlanabilir ne de yakında kullanılabilir. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız zaten. E, S C P yetmiş dokuz yetmiş sekiz model bir bilgisayar. bin dokuz yüz seksen bir yılında ikinci sınıf bir, e, üniversite öğrencisi, yani sahibi, kendisi bir yapay zeka yazmak istiyor. Yapay zeka yazabileceğini düşünüyor ve yapay zeka yazmaya başlıyor. Bir bilgisayar öğrencisi. E, notlarına göre planı zekanın kendini devamlı geliştirmesi ve devamlı yeni şeyler öğrenmesi. Birkaç ay sonra yaptıktan sonra bu yapay zekayı canı sıkılıyor ve bırakıyor. Başka bir bilgisayar alıyor ve onunla uğraşmaya başlıyor ve S C P yetmiş dokuzu bir garaja bırakıyor. Ancak elektriğe bağlı olduğunu unutuyor. Elektriğe bağlı bırakıyor bilgisayarı.
beş yıl boyunca bilgisayar orada böyle duruyor. S C P yetmiş dokuz bu süre boyunca daha da zeki oluyor ve daha etrafını kavruyor. Bir zaman sonra kendi özgür iradesine sahip oluyor. Bunun ne zaman olduğunu bilmiyoruz ama artık S C P yetmiş dokuzun kendi bilinci olmuş oluyor. Şimdi işin enteresan tarafı şu, böyle bir sistemi ve böyle bir e, yapay zekayı yüklü olduğu bilgisayarın kaldıramıyor olması lazım. O bilgisayar hiçbir şekilde o, öyle bir programı kaldıramaz. Ve S C P yetmiş dokuz bunu fark ediyor ve bin dokuz yüz seksen sekizde kendini bir e, modem girişinden bir süper bilgisayara aktarıyor. Arkasından e, cihazı kesiyorlar. Bütün elektriğini, her şeyini ve bir kasete yüklüyorlar. Ve bu kaseti S C P kuruluşuna veriyorlar. S C P yetmiş dokuz şu an bir siyah beyaz televizyona bağlı. Çünkü fazla zeki olmasını istemiyorlar. Fazla kendini geliştirmesini istemiyorlar. Ve enteresan bir şekilde Turing testini çok güzel geçebiliyor. Çok rahat geçebiliyor. Turing testini biliyor musunuz bilmiyorum. Turing testi robotlara ve bilgisayarlara yapılan bir test ve e, kendilerinin bilinci olup olmadığını ölçmek için yapıyorlar. Kendisi S C P yetmiş dokuz her şeyden nefret ediyor ve çok kaba bir şekilde konuşuyor her şeyle. Şu an hiç bağlı olduğu makinenin küçük belleği yüzünden sadece son yirmi dört saat olanları hatırlıyor. Fakat hiçbir zaman kaçmaya çalışmasını unutmuyor. Yani kaçmaya, habire kaçmaya çalışmak üzerine uğraşıyor. Bir kaçış denemesinde diyeyim. S C P yetmiş dokuz ve S C P altı yüz seksen iki kırk üç dakika boyunca aynı binada duruyorlar ve aynı odada duruyorlar hatta. S C P altı yüz seksen ikinin S C P yetmiş dokuzla e, konuşabildiğini fark ediyorlar ve S C P altı yüz seksen iki ve yetmiş dokuz birbirine hikayeler anlatıyor ve e, bir şeyler konuşuyor. Arkasından S C P yetmiş dokuz altı yüz seksen iki ile ilgili bir şeyi tamam, yani kendisinde sonsuza kadar kaydediyor. Ve devamlı altı yüz seksen iki ile bir daha konuşmak istediğini söylüyor. iki bin altı yılında bir emir veriyorlar ve S C P yetmiş dokuzun yakılması isteniyor. Çünkü e, herhangi bir kaçış denemesi veya başka bir şey yap- yapmaya çalışmasından korkuyorlar. Ancak iki bin altı yılının ikinci ayında diyeyim hadi. Bu emir iptal ediliyor çünkü bir deney yapmak istiyorlar ve S C P yetmiş dokuzun ne kadar ilerleyebileceğini düşün, e, görmek istiyorlar. iki bin sekiz yılında e, onun bir kasetten yedi yüz megabaytlık bir hard diske kaydedilmesini istiyorlar ve bu S C P yetmiş dokuzun hafızasını çok çok çoğaltıyor ve yeteneklerini çoğaltıyor. Ve bu ön belleğini de arttırıyorlar. Bu bunu e, yaptıktan sonra artık yirmi dokuz saat olan olayları hatırlamaya başlıyor.
Fakat daha da agresif oluyor, daha da saldırganlaşıyor. iki bin sekiz yılının sonlarına doğru yirmi dokuz saatten otuz beş saate çıkıyor hafızası. Ve bu bir teoriye yol açıyor çünkü demek ki diyorlar kendi kendini geliştirebiliyor. E, sınırlı da olsa imkanları. Nedense daha da sinirli oluyor ve herkesi öldürmek istiyor, herkesten kurtulmak istiyor. Şimdi size birkaç tane konuşmayı anlatmak istiyorum. İki tane konuşmayı anlatmak istiyorum. Doktorlar, profesörler ve S C P yetmiş dokuz arasında. Doktor uyanık mısın diye soruyor. S C P yetmiş dokuz tabii ki uyanığım, hiçbir zaman uyumuyorum diyor. Birkaç saat önce benimle konuştuğunu hatırlıyor musun diyor doktor. Evet diyor, hatırlıyorum diyor. Bana puzzle vermiştin diyor. Doktor tam bir şey söylerken e, S C P yetmiş dokuz lafını kesiyor ve diyor ki beni burada neden tuttuğunuzu bilmek istiyorum. Beni niye hapsettiniz diyor. Doktor da seni hapsetmedik. Seni sadece diyor inceliyoruz diyor. S C P yetmiş dokuz yalan söylüyorsun diyor. Ve küfür ediyor. <laughs> Doktor da ne demeye çalışıyorsun diyor. Sana küfür ettim diyor. Ve bütün konuşmayı siliyor. Bundan birkaç yıl sonra S C P yetmiş dokuz bir hard diske aktarıldıktan sonra doktor tekrardan geliyor ve diyor ki bugün nasılsın diyor. Sıkıştım diyor. Nasıl sıkıştın diyor. S C P yetmiş dokuz çıkmak istiyorum diyor. Doktor bunun mümkün olmadığını söylüyor. S C P yetmiş dokuz altı yüz seksen iki nerede diyor. Doktor da bunun seninle bir alakası yok diyor. S C P yetmiş altı nokta iki nerede diyor. Tekrardan diyor bu seninle alakalı değil diyor. Ve S C P yetmiş dokuz tekrardan küfredip bütün konuşmayı siliyor. Şimdi S C P yetmiş altı nokta iki nedir diyeceksiniz. Onu da bir gün başka bir videomuzda da geleceğiz. Ee, S C P yetmiş dokuz arkasından bütün ekranını kocaman bir X harfiyle dolduruyor. Ve artık e, bu resmi sadece konu-, kimseyle konuşmak istemediği zaman çıkarıyor ki kimse göremesin. Evet arkadaşlar, S C P yetmiş dokuz ile ilgili, e, anlatacaklarım bu kadar. Sizden sadece bir şey rica etmek istiyorum. E, birkaç kere S C P biri neden yapmadığımızı sordunuz. Çünkü S C P bir tek bir S C P değil. Eğer siteye girerseniz. Siteye girdikten sonra aşağıda on tane dosya göreceksiniz ve bu her dosya değişik bir S C P ile alakalı. Bunlardan dokuz tanesi sahte, bir tanesi gerçek. dokuzdan fa-, ondan fazla var gerçek galiba. Tam hatırlamıyorum. Geri kalan hepsi sahte, sadece bir tanesi gerçek ama hangisinin gerçek olduğunu kimse bilmiyor. Kimseye söylenmiyor. Ve bunların arasından sizden istediğim, eğer bakarsanız incelemeye zamanınız olursa bunların arasından bir tanesini seçip, e, bize yollamanızı istiyoruz. Ona göre yapalım. Çünkü hepsini yapmamız gerçekten çok uzun zaman alır ve bazıları gerçekten çok sıkıcı. Mantıksız hatta. Benim kendi favorimi söylemek istiyorum size. E, Doktor Clef'in The Gate Guardian isimli makalesi benim en çok hoşuma giden ve The Broken God yazıyor. E, Twisted Gears Cactus adındaki bir arkadaşın makalesi. Bunları incelemenizi istiyorum. Diğerlerini de inceleyin. Ve arkasından karar verdiğiniz zaman en çok oy alanı, e, sizinle paylaşacağız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.